Nasılsın annem, iyi misin?
Şükür iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim hamdolsun. Bir halinizi hatırınızı soralım istedik.
İyisin inşallah. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık hepinizin.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim hepinize.
Nasıl gidiyor?
Ben
Gide, evet.
Çok şükür, çok şükür.
Gidip gelemiyorsunuz artık.
İyisin değil mi?
Evet.
çok şükür. Sizi gördüm daha iyi oldum ya.
Allah iyilik versin Hıdır amca.
O üç, üç asırlık sonra belediye başkanım evime gelmiş ya.
Sağ olasın.
Allah razı olsun. Allah var eylesin.
Senden, senden de Allah razı olsun.
Allah'ın bereketi, rahmeti üstümüze olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
E, oranın tedavisi şimdi belki hastanede olmaz yani. Olur yani. Olur da oranın daha oranın e, morali, oranın e, hemşirelerin her adam başına bir hemşire veriyor.
Oraya gittiğinde yürümen nasıldı?
Ayak maske başladı.
Önce.
Ya bebek gibi yürüdüm ya.
Şimdi
Şimdi maşallah iyiyim ben. Ne, ne diyorsun sen?
namaz.
Namaz ben ayakta kılayım.
O zaman
Ayağa kalk.
Yo, namazı ayakta kılayım şimdi yerde de kılamıyordum. Sandalyede kılamıyordum önce. Ben oraya gittikten sonra ayağa kalktım. Servisçiler gelip bizi alıyor. Bir hemşire yanımızda. E, bir saat dolaşıyor. Bunu kimse yapamaz. Ya biz parayla yap, parayla yapılmaz değil. Parayla yapılmaz o. E daha ne isterik ya? Vallahi daha, daha ne isterik ya?
Çok şükür siz iyisiniz ya.
He, evet, evet.
Siz mutlusunuz ya.
Evet, çok mutluyum ya.
Siz bizim bilgemizsiniz, çınarımızsınız, dua kapımızsınız.
Evet, evet, evet.
Ee, o yüzden sizin her şey sizin için.
Allah razı olsun.
Bugün çok özel bir e, yerdeyiz. Bize çok güzel bir şekilde ev sahipliği yapıyorlar. E, ve abimizin huzuru, mutluluğu, yapılan işin nasıl e, karşılığının olduğunu görmek bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. Tabii Alzheimer deyip geçmemek lazım. Çağın vebası. Üniversitemizle birlikte bir moral evi açma kararı aldık. Bu aldığımız karar doğrultusunda bu şehirde ne kadar Alzheimer'lı hastamız var? Başkanlığımız, Sağlık Daire Başkanlığımız bunu belirledi. Tek tek ailelerimize ulaştık. Şimdi biraz önce abimizin söylediği gibi yaşlımız Alzheimer merkezimize gitmek için kapıdan alınıyor, merkeze götürülüyor. Merkezde tam bir tedavi var. Fizik tedavi var. Alzheimer'daki en büyük şey beyindeki ilerlemeyi önlemek için sürekli zeka oyunları oynatmak gerekiyor ve beyni besleyecek diyet almak gerekiyor. Hasta yakınlarımıza hastamızı nasıl tedavi edecekler, nasıl beslenecekler o bilgileri veriliyor. Biraz önce başkanımızın söylediği gibi akıllı şehirde uygulamasında da bir de cihaz uygulamasını ilk kez biz, biz burada uyguladık. Bu uygulamayla da hastamız eğer Alzheimer'daki hastamız Bir alanda olması gereken alan dışına çıkarsa alarm veriyor. Veya evi bulmasında bir sorun varsa gitmesi gereken yerleri işaretliyor, oraya gitmesine destek oluyor. Bu cihaz şu anda bütün hastalarımıza, ihtiyacı olan hastalarımıza veriliyor. Bu şekilde hem hasta yakını hem de hastamız kendini güvende hissediyor. Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol, sağ ol, sağ olasın.
Yapılan hizmetin ne kadar işe yaradığını görme fırsatımız oldu.
Sağ ol.
Hem aileye çok teşekkür ediyoruz bu merkezde katıldıkları için. Hem abimizin bu ayağa kalkamıyordum diyor.
Evet.
Oturamıyordum, kalkamıyordum, çift bastonla dolaşıyordum. Şimdi namazımı çok rahat kılıyorum diyor.
Evet, evet.
Bu ilerleme bizim de ne kadar doğru iş yaptığımızı söylüyor.
Evet.
Şimdi bu merkezin çok daha büyüğünü işe, inşallah Aile Bakanlığımızla birlikte daha da büyüğünü kuracağız. O konuda da bütün Türkiye'ye örnek bir merkez inşa edeceğiz. Bütün projemiz hazır. Yeni dönemde de onun çalışmasına başlıyoruz.
Cumhurbaşkanımız, milletvekiller var olsun. Dimdik ayaktayız, eyvallah ayaktayız.
Çok şükür. Çok şükür.